Kazımcığım sen de tamam de.
Tamam abi.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kayseri'den yine sevgiler saygılar. Bir yaprağını dökmüş Chandler e, aşı budaması yapacağız. Chandler'da e, İç Anadolu bölgesinde, soğuk bölgesinde arkadaşlar boyunlu gözler oluşturabiliyor. Bu da e, soğuk olduğundan, soğuk olan bölgeye has olduğundan e, boyunlu göz ne yapıyor? Oluşturuyor. E, sıcak iklimlerde tabii ki Chandler'da boyunlu göz olur ama soğuk iklimde olduğu için, İç Anadolu bölgesinde olduğu için bu kadar oluşturma sıcak bölgede. Biz de ne yapıyoruz? E, budama birinci yaprağını dökmüş, ikinci yaprağına hazırlık yapıyoruz. Taç oluşumu yapıyoruz ve bu sene yan dal alacağız. Yan dallardan da meyvasını inşallah Mustafa Bey alacak inşallah. Mustafa Bey'e de hayırlı olsun.
İnşallah. Sağ ol.
Şimdi budama işlemine geçiyoruz. Budama işlemine geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, aletleriniz e, gayet e, size elinizde olması şart. İyi bir alet, iyi bir ekipman sizi e, daha iyi çalışmanızı, daha iyi hızlı performans göstermenize yardımcı olur. Bir de arkadaşlar şimdi liderimiz görüyorsunuz. Bu tarafa eğimi bu tarafa. Eğimi bu tarafa olduğu için biz bu taraftan alırsak tekrar eğim ne yapar? Bu tarafa olur. Biz ne yapacağız? Zıt yönünde, rüzgar hakimiyetinin zıt yönünden alacağız. Nereden alacağız? Bakın arkadaşlar. Buradan alacağız. Ve bu taraftan lider aldığımızda lider de bu tarafa ne yapacak? Yatmış olacak. İkinci aşımıza geçelim Mustafa abi. Bu da hakeza tüm buradaki aşılarımız e, ikinci yaşında e, ikinci yaprağını dökecek. Bu sene ikinci yaprağını açacak. Bu da hakeza dediğim gibi Chandler. Tabii ki e, e, bunlarda bazı noktalarda e, aşıcıların e, biz değerli üreticilere söylemekte tek bir sıkıntı nokta var. Tek bir lider üzerinde söylemesi lazım. Bu yan dalların, bu aşağıdaki yan dalların alınmasını söylemesi lazım. Maalesef biz aşıyı yapıyoruz, bırakıp gidiyoruz, öyle bir zihniyet olmaz. Yaptığımız aşıyı takip edeceğiz. Mutlaka takip edeceğiz ve bunları alıyoruz.
Dediğim gibi ekipmanınız iyi olursa, kaliteli olursa tabii iş yapma olasılığınız da daha yüksek olur. Bunlar boyunlu göz arkadaşlar. Bunlar boyunlu göz olduğu için dediğim gibi Chandler'da soğuk bölgelerde boyunlu göz daha çok oluşturuyor. İklimden dolayı. Ee, bu e, mesela diyelim ki e, iklimler sıcak bölgelerde olsaydı bunlar olmaz. Yine hakeza görüyorsunuz liderimiz bu tarafa doğru yansıyor. Biz nereden alacağız arkadaşlar? Arka tarafından ne yapacağız? Alacağız. Kesiyoruz. Bu sene taç oluşumunu yapacağız. Bir de arkadaşlar bu aşağılardan çıkan da sürgünlerimizi ne yapacağız? Keseceğiz, indireceğiz aşağı. bir yetmiş beşten yukarısına yan dal alacağız. Yan dal aldığımızda seneye aldığımız yan dal demek meyve demek. Meyve demek üretici çiftçimize kazanç demek. Biz bunları yaparsak, bilgilendirirsek çıkacak ortaya meyvamız olur. Kayseri'den herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.